AmerikaArtı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Furkan Hocam, sen de çok hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Valla bu hafta İran Amerika masaya oturdu. Onu oturdu mu oturmadı mı onu bize anlatacak Furkan hocamız. Homeland Security bütçesi 2 haftalık geçici bir şekilde onaylanmıştı. Sonrasında kapanma yeniden olacak mı? Bundan bahsedeceğiz. Ve Trump'ın seçimlere yönelik açıklamaları ve aynı zamanda bu hafta Amerika'ya gündeme bomba gibi düşen yeni açıklanan, ikinci part açıklanan dosyalardan, Epstein dosyalarından bahsedeceğiz. Evet Furkan Hocam, sen de hazırsan başlayalım.
Başlayalım, evet.
Homeland Security bütçesinden başlamak istiyorum. Homeland Security bütçesi 2 haftalık geçici bir şekilde onaylanmıştı. Niye 2 haftalık geçici bir şekilde onaylanmıştı? Talepler neydi? Beklentiler karşılandı mı? Ve bu 2 haftanın sonunda bu bütçede tekrardan bir uzatma mı olacak?
Evet, şimdi bildiğin üzere geçtiğimiz Kasım ayında bir bütçe tıkanması olmuştu. Government shutdown olmuştu, devlet kapandı ve bu devlet daha sonra bütçe geçti ama gene geçici bir süreyle bir bütçeyle geçti. Ve bundan sonra da bu son 1-2 ayda yaşadığımız, özellikle Minnesota'da gerçekleşen ICE ve işte göçmenlik karşıtı hükümetin göçmen yanlısı olan hükümet, yerel hükümet ve insanlarla çatışması sonucu Demokratlar burada bir duruş sergilemek istediler ve dediler ki eğer ICE'ın bütçesini kesmezsek biz bu bütçeyi geçirmeyeceğiz dediler. Ve tabii dediğimiz gibi bütçenin geçmesi için çoğunluktan fazla, yani %60 gibi bir oy gerektiği için demokratların burada hayır deme şeyi var, yani bunu geçirmeme şansı var. Bu sebepten dolayı da gene bir arayol aranıyordu ve bu arayolla ilgili şu bulundu. Tamam, bütçeyi geçirelim ama sadece bu ICE'ın da içinde bulunduğu Department of Homeland Security'nin bütçesini 2 haftalık geçirelim. Yani onu 2 haftada oturup konuşalım. 3 haftalık hatta, öyle bir şey. Ve biz mesela bu yayını yaparken işte 2 haftalık bir süresi kaldı. 2 hafta sonra eğer bir gelişme olmazsa Department of Homeland Security'nin bütçesi bitecek ve o yüzden büyük ihtimal orada çalışanlar bir süreliğine işlerini yapamayacak, duracak.
Maaşlarını alamayacaklar.
Maaşlarını alamayacaklar, evet. Ve genellikle zaten devlet bu durumlarda zorla çalıştırmıyor pek. Yani hani isteyenleri evine gönderdiği oluyor veya direkt siz çalışmayın dedikleri oluyor.
Bu neden önemli? Biz göçmenler için çok önemli. Çünkü Amerika'da özellikle işte iltica süreci yaşayan, işte Green Card sürecinde olanlar falan, onlar için en önemli kurum burada Department of Homeland Security'dir. Yani Department of Homeland Security aslında bu işte bizim burada USCIS dediğimiz buradaki göçmen idaresi başkanlığının aslında şeydir, yöneticisi gibi bir şeydir ve o yüzden Homeland Security'nin bütçesi kesilmesi demek aslında bütün göçmenlik işlemlerinin askıya alınması bir yerde, evet, aksaması demektir. O yüzden maalesef bu bizim için iyi bir haber olmaz. Yani işte Green Card bekleyenler, hatta vatandaşlık sürecinde olanlar, işte iltica sürecinde olanlar maalesef case'lerinin biraz daha uzadığını, sürecin uzadığını görebilirler. O yüzden hani beklentilerimiz biraz hani bunun çözülmesi yönünde tabii. Ama çözülse bile
İstedikleri bazı şeyler var. Özellikle bu görüntülerinin yaşanmaması için yaka kameralarını zorunlu hale getirilmesini istiyorlardı mesela.
evet.
Bu konuda bir anlaşma oldu diye biliyorum.
Evet, bazı konularda anlaşma sağlanıyor. Mesela maske takmamasını istiyorlar ICE çalışanlarına. Hatta Kaliforniya'da öyle bir kanun geçti. Maske takma suç olarak kabul edildi. Ama yani prensipte yani bunlar biraz daha böyle su üzerinde olan şeyler. Daha böyle derinde aslında buzdağının görünmeyen kısmında aslında direkt şu isteniyor. Yani bu ICE böyle elini kolunu sallayarak gidip etrafta kimlik sormasın, her yere girip çıkmasın. Yani eyalet kendi koordine etsin edecekse de. Böyle bir istek var eyaletlerden. Ve burada hatta işte bugün mesela ICE'ın oradan Minnesota'dan mesela çekileceği açıklandı. Hani tabii Cumhuriyetçiler onu şey olarak açıkladı. Burada görevimizi tamamladık, ayrılıyoruz gibi açıkladı ama orada biraz daha aslında bir anlaşma var yani. Oradaki büyüyen o gerginliği biraz indirmek için yapılıyor bu. Yani bu hani ufak tefek anlaşmalar sağlansa da hala bu ICE gerçeği olacak, hayatımıza devam edecek.
Yani olmasından öte bir olağan hale gelmesi. Mesela New Jersey'de bir görüntü paylaşıldı sosyal medyada. Doğruluğu da teyit edildi. ICE polisi Jersey City'de bir adrese gidiyor ve yerel bu country town'lardaki yetkililerden bir tanesi de ICE'e sorular soruyor videoda. Diyor ki birisini spesifik olarak birisine mi bakmaya geldiniz? Niye buradasınız? Göreviniz ne? Ne için geldiniz diye soruyor. ICE memuru diyor ki yani senin herhangi bir soruna cevap vermeyeceğim. İşim var, işime gidiyorum. Diyor ki peki bir mahkeme kararın var mı sen? Çünkü şu anda bir residence'a giriyorsun, bir eve gidiyorsun. O da diyor ki benim böyle bir şeye ihtiyacım yok.
Him as Jake at first.
I am the city council person right here in Jersey City.
All right, cool, bro. All right, do you have ID on you, sir?
Listen, there's nothing that you're going to say that's going to prevent us from doing our job. Just letting you know. So you're wasting your time, you're wasting your breath.
Okay, what is your job?
I'm just letting you know, we're ICE, okay? Clearly we're marked, all right? So I'm just letting you know. You can continue talking, but we're not going to answer any questions. So just stay there. You could observe, you can do whatever you want. Just don't interfere. We cool?
Okay,
I'm not going to tell you anything else.
do you have a warrant?
I don't. We don't need a warrant, bro. Stop getting that in your head. That's it.
Okay, that's it. All right. Come here, sir.
Ve bununla ilgili bir tartışma oldu. Yani yerel makamlar Amerika'daki anayasal bir güvence altına alınan ev dokunulmazlığının konu söz konusu olan immigrantsa ve immigrantlar yaşıyorsa dokunulabileceği anlamına gelen bir sonuç çıktı. Bu konu hakkında ne demek istersin?
Evet, maalesef böyle gerçi çok böyle gri alanlarda, yani böyle çok tam doğru da değil, tam yanlış da değil, böyle sınırları zorluyor ICE bu konuda. Hani ne yasal, ne yasal değil. Mesela o dediğim mesele de şununla alakalı. Şimdi normalde birisinin evine girebilmeniz için bayağı hakimden imzalı arama kararı çıkması lazım mahkemeden ki hakimler genelde bunları kolay kolay çıkarmaz. ICE ama ne yapıyor? Onun yerine kendi kendine hazırladığı bir belge var. Herhangi bir hakim imzası yok. Sadece işte diyor ki bu adreste arama yapmaya geliyoruz gibi bir kağıt. Ve bazen ICE bunu kullanıyor. Hani sebep olarak işte elimizde bu kağıt var, arama yapacağız, geleceğiz, içeri gireceğiz falan. Öyle durumlarda mesela hayır deme hakkınız var. Yani çünkü o yasal olarak aslında onların sizin evinizi arama hakkı vermiyor. Sadece kendi içlerinde bir arama kararı çıkmış yani. Böyle durumlarda hani biraz da şeye bence uğraşıyor ICE. Yani göçmenlerin olabildiğince bir de korku şeyi yaşatarak, böyle bir korku durumu yaşatarak bir böyle belirsizlik ve hani anlamayacakları veya korkacakları, hani korkup her şeye evet diyecekleri bir durum oluşturmaya çalışıyorlar. Çünkü göçmenler genelde aman başım derde girmesin diye her şeye evet evet deyip geçebilir ve öyle bir durumda da ICE yani kendisine burada yasal bir sığınak sağlayabilir. Mesela geldiğinde, kapıyı çaldığında aramaları yoksa arama şeyleri hakimden imzalı ama siz de diyelim ki başınız derde girmesin diye evet dediniz, içeri aldınız. O zaman yasal olarak hakkı olmuş oluyor. Mesela bu ilginç, bu aslında ilginç, ilginç demeyeyim de yani önemli bir detay. Yani siz evet derseniz o zaman yasal hakka sahip oluyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Yani hani öyle herkesi <laughs> hani hemen her şeye evet dememek. Gerekirse Amerika'da şunu çok söylüyorlar.
Fifth Amendment şimdi mesela Amerika'da First Amendment hep bahsederler. Yani birinci kanun nedir? Konuşma özgürlüğüdür. Beşinci kanun da şudur: sessizlik özgürlüğüdür. Fifth Amendment. O da şu demek yani kimse seni zorla konuşturamaz. Eğer başın bir sıkıntıda olduğunu düşünüyorsan, hukuki olarak bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorsan direkt şey diyebilirsiniz yani. I invoke the fifth veya işte I use the fifth veya işte I stay silent gibi hiçbir şey demeyebilirsiniz. Ve sadece hakim istiyorum diyebilir, avukat istiyorum diyebilirsiniz. Aynı şekilde mesela işte sizi durdurduklarında bunu da avukatlar tavsiye ediyor. Hani baktınız size sorular soruyor. Şunu deme hakkınız da var. Ben tutuklanıyor muyum yoksa gitmekte özgür müyüm diye sorma hakkınız var. Ve böyle durumlarda da size tutuklanıp tutuklanmadığınızı söylemek zorundalar. Bu durumlarda hani biraz daha böyle sakin kalmak, gerekirse sessiz kalmak lazım. O yüzden hani dikkatli dikkatli olmakta fayda var. Hani bu işte kamera olayı da biraz bununla alakalı. Çünkü kamerada kayıt altına alınınca sizin orada verdiğiniz cevaplar da aslında sizin lehinize olabilir. Yarın öbür gün başınız bir sıkıntıya girerse.
Evet. İran'a operasyon düzenlenecek diye düşünüyorduk. Bütün yığınaklar yapılmıştı. Her şey hazırdı. İsrail de bunu çok istiyordu. Daha sonra görüşmeler yapıldı ve bir anlaşma sağlandığı söylendi. Trump çıktı dedi ki operasyon odasından çıktı dedi ki operasyonları yapmaktan vazgeçtik. Çünkü bir İsrail ve İran karşılıklı olarak ilk füzeyi biz ateşlemeyeceğiz anlaşmasını imzaladılar. Yani anlaşmasını imzalamasalar da sözlü olarak bundan bahsettiler. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Evet, şimdi İran'la biliyorsun bir gerginlik yaşandı ve Trump'ın burada başta amacı biraz daha oradaki demokrasi isteklerine bir hani cevap vermek, destek vermekti ama daha sonra bu yavaş yavaş şuna evrildi. Ya sizde nükleer silah var galiba veya nükleer güç üretiyorsunuz. Bununla alakalı anlaşma yapmak istiyorum. Yani kendi bozduğu anlaşmayı tekrar yapmak istedi aslında bir yerde. Obama zamanından kalan bir anlaşma vardı. Ve şu anda işte orada bir gemiler gitti oraya vesaire. Hani ciddi bir gerilim oluşuyor gibiydi ve bugün aldığımız son haberlere göre İran Amerika ile masaya oturmaya karar verdi. Ve bununla alakalı da aslında tam bu kaydımız yayına girerken muhtemelen tam o saatlerde bir görüşme olacak Umman'da. Başta hatta Türkiye'de olacağına yönelik bir söylenti vardı ama Umman'da yapılacakmış. Orada da hani beklentimiz şu. Bu geçen işte bozulan nükleer anlaşmasının bir benzerini nasıl yapabiliriz? İran'la nasıl bir nükleer anlaşmaya girebiliriz gibi bir beklenti var. Çünkü O anlaşma bozulduktan sonra ilişkiler böyle anlaşma varken yavaş da olsa bir ilerleme sağlıyordu. Şu anda tamamen koptu son birkaç yılda. Özellikle İran-İsrail meselesinden dolayı. O yüzden hani çok büyük beklentimiz yok. Hani hemen ilk görüşmede bir anlaşma imzalanacağını pek sanmıyorum. Ama en azından tekrar böyle konuşmaların başlaması güzel. Çünkü İran Amerika'nın gözünde hep diyorum bunu ben. Amerika'nın gözünde İran kontrol edilemeyen veya işte ne yapacağı belli olmayan başıboş ülke sınıfında bir nebze. O yüzden Amerika için özel bir orada şey var. Amerika'nın özel bir orada dikkati var. İşte özellikle nükleer silah üretmesi, üretebilecek kapasiteye gelmesi. Benim burada biraz yanlış gördüğüm şey şu. Bu anlaşma keşke bozulmasaydı da revize edilmesi için masaya oturulsaydı. Çünkü o bozulduğundan beri bugüne kadar gelen süreçte İran eminim ciddi ilerleme sağlamıştır. Ve hani bugün mesela anlaşma yapmak belki geçmişte anlaşma yapmaktan daha zor olabilir diye benim bir burada hani Trump açısından bir zor bir durum olabilir.
Yani Trump şuna bakıyor daha çok. Kendisinin adıyla anılan bir anlaşma mı yoksa Obama'nın adıyla anılan bir anlaşma mı? Tabii ki de kendi. Yani genel olarak son bir yılda baktığımızda şöyle bir gerçek var. Yani Trump bir şeyleri eğer yıkıyorsa yerine alternatif benzerini kendi adıyla koyuyor. Yani Birleşmiş Milletler'de bile bunu görüyoruz veyahut da NATO'da bile bunu görüyoruz yani.
Evet.
Bir barış masası diye bir şey çıkarttı mesela. Ve bu masaya kayıt olmanın ücreti 1 milyar dolar. Ve Trump bunu Amerikan başkanı iken yapmış olsa da Amerikan başkanlığını bitirdikten sonra da bu görevine devam edeceği, buranın yani o masanın şerifi olmaya devam edeceğini söylüyor.
Evet, yani orada şey var zaten, Trump version diye bir şey var yani. Hani Trump her şeyi daha iyisi ve daha geliştirilmişi diye kendi versiyonlarını çıkarıyor. Tabii bu yani tartışılması gereken de bir şey. Yani her anlaşma ne kadar daha iyisi oluyor, bazen daha kötüsü de olabilir. O yüzden hani ne kadar hepsi daha geliştirilmiş veya iyi versiyonları, onu oturup konuşmak lazım.
Şimdi bu sene seçim senesi Amerika'da ara seçimlerin yaşayacağımız sene ve hazırlıklar başladı. Gerginlikler de başladı. Senin bahsettiğin seçim bölgelerindeki değişiklikler yapılıyor karşılıklı. Bir taraf Texas'ta yaparken diğer taraf Kaliforniya'da yapıyor. Bu ikisi çok dev eyaletler. Dünya çapında eyaletler hatta ekonomi olarak, güç olarak. İşte bunun yanında yeni bir gündem geldi. Normalde seçimleri yerel yönetimler organize ediyor diye biliyorum ben. Sen lütfen yanlışsam beni düzelt. Ama bundan sonra Trump dedi ki ya bu iş federal bir iş. Ben bunu dedi federal olarak dedi ben dedi organize etmek istiyorum dedi.
<clears throat> Evet. Öyle bir şey söyledi ama yapabilir mi? O tabii soru işareti. Yani burada şeyi belki açıklayabiliriz biraz izleyenlerimize. Amerika'da hani seçimler nasıl işliyor? Seçimler federal levelde de olsa, yani federal seviyede de yapılsa, işte başkanlık seçimi, kongre seçimleri falan. Bunun düzenlemekten sorumlu kurum eyaletin kendisi oluyor. Eyalette her eyaletin bir bizim hani eyaletin böyle sekreteri gibi diyebileceğimiz Dışişleri Bakanı da biraz seviyesinde olacak. Hani eyaletin böyle valisinin bir altında bir insan vardır ve o insan seçimleri düzenlemekle sorumludur. O yüzden eyaletlerin kendisi düzenlediği için eyaletler de genelde bu yetkiyi işte bir altlarındaki lokal kuruluşlara aktarırlar. İşte county dediğimiz burada işte birkaç şehrin bir araya gelmesinden oluşan bir bölge var mesela. İşte şehirler direkt kendileri bazen şey yapıyor. Genelde county üzerinden yürür burada. Her county'nin bir işte election commissioner'ı falan vardır. Bu da işte seçimden sorumlu komiser gibi böyle. Onun olayı seçim yapmaktır. Şimdi Trump da dedi ki ya bunu böyle eyaletler veya işte yereller yapmasın, biz yapalım. Şimdi neden bunu söylüyor öncelikle? Onu bir araştıralım. Birincisi sebebi şu. 2020'de biliyorsun Trump seçimi kaybetti ve kaybederken de çok şu söylemde bulundu. Seçim bizden çaldılar dedi. Seçim çalındı falan dedi. Ve bununla alakalı ciddi işte hala söylemleri var. Hatta daha geçtiğimiz günlerde işte Atlanta'daki seçim ofisine FBI işte oradan belgeleri istedi falan. Sonra vermediler, vermek istemediler. İşte seçmen kayıtlarını istedi federal hükümet vesaire. Çünkü Trump'ın söylemine göre işte orada seçim sayımlarında ciddi bir sorun vardı ve orada seçim sayımı yapanlar orada işte suç işlediler, doğru saymadılar. İşte o zaman Covid vardı hatırlarsın. İşte seçimleri postayla gönderenler geç gelenleri de saydılar falan gibi söylemlerde bulundu. Bununla alakalı herhangi bir nasıl diyeyim somut kanıt yok elimizde. Ama söylem devam ediyor tabii ve Trump o yüzden aslında biraz da bu gibi sebeplerden dolayı hani kontrol edemeyeceği bir alan olduğu için kontrol etmek istiyor. Yani seçimi de kontrol etmek istiyor ki gerektiğinde müdahale edebilsin. İşte baktı ki oy sayımı devam ediyor. İşte kazanırken kaybedeceği bir yere doğru geliyor. Ya dur ya şurada ne oluyor bir daha sayın falan diyebileceği bir şeye gelsin istiyor. Yani bunu yapabilmesi çok mümkün değil. Yani çünkü bunun yapılabilmesi için ciddi manada kanun değişikliği, hatta belki anayasaya kadar gidebilecek bir durum.
O yüzden en azından bu seçimde onu görmeyiz. Yani daha sonra ilerleyen yıllarda bir şey olur, bir şey değişir. O da sadece zaten federal levelde, federal seviyedeki seçimlerde belki ama ben mevcut sistemin kolay kolay değişeceğini sanmıyorum. Çünkü federal hükümetin de böyle çok ciddi bir insan kaynağı da yok açıkçası. Yani seçim günü çalışan insan sayısı milyonlarca insan. Ve federal hükümet yani bütün çalışanları bunu seferber etse bile yani zor altından kalkılabilecek bir şey. O yüzden biraz daha hani Trump'ın burada bir olabildiğince seçimi kontrol etme isteği olarak görüyorum ben.
Yani bir şeyler deniyor ama neden denediğini henüz bilmiyorum.
Evet.
Ama seçimi kaybettiğini hiçbir zaman kabul etmedi ve o şekilde hayatına devam ediyor. Evet, yeni bir dosya silsilesi açıklandı. 3 milyona yakın dosya açıklandı. Dosyalarda çok fazla karartma var. Yani dosyaların yaklaşık %30'una açıklansa da sadece siyah bir çizgi veyahut da siyah bir kare, bir fotoğraf var burada şeklinde görebiliyoruz. Aslında göremiyoruz yani. Karartma devam ediyor. <clears throat> Epstein dosyalarında yeni açıklanan partta neler var?
Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyelim bu dosyalarla alakalı. Bu dosyaları Kongre Adalet Bakanlığı'na dedi ki Amerika'da, elinizde ne varsa yayınlayın dedi. Hani ne doğru ne yanlış bakmayın, ne varsa yayınlayın dedi. Ve bunu yerine getirdiler. Biraz geç kaldılar. İşte yaklaşık bir 2-3 hafta geç kalındı ama yaptılar. Şimdi şunu söyleyelim. Bu her şeyi açıkladıkları için bunun içinde şeyler de dahil. Yani hani belki izleyicilerimiz kendisi araştırmak isterler. Onlara biraz da böyle hani ön bilgi olarak vereyim. Bunların içinde bazı mesela AI ile oluşturulmuş şeyler olabilir. İşte ondan sonra birisinin ortaya attığı bir iddia ama doğrulanmamış bir iddia olabilir. Yani mesela işte seçim zamanı yaklaşırken orada Trump hakkında iddialar ortaya atılmış. Ama seçim zamanı atılmış. Yani orada bir aslında bir art niyet var zaten. Mesela öyle şeyler var. Ama biraz daha emin olduğumuz kısımlar da var. Onlar da mesela bize şunu gösteriyor. Zamanında bu adamı işte şimdi Epstein şöyle bir şey. Yani 2008'de bir suç işliyor ve bu suçu kabul ediyor. Ciddi bir suç. Ve çoğu insan da şöyle sorulduğunda diyor ki ben bu adamı tanıyordum ama 2008'deki o karardan sonra ilişkimi kestim dedi çoğu insan. Hatta bazıları dedi ki hiç muhatap olmadım falan. Ama açıklanan e-maillerde görülüyor ki aslında çoğu kişi bunu yalan söylemiş. Yani çoğu kişi 2008'den sonra da 2010-2012'de ilişkisine devam etmiş. Yani o muhabbetine devam etmiş diyeyim yani. Hani işte bunların içinde mesela işte Howard Lutnick var. Bill Gates mesela ortaya çıkan bir isim ilginç. Elon Musk falan. O yüzden hani biraz daha burada Bu ilk başta dikkatimi çeken şeylerden biri bu. Onun harici çok detaya girmeyeceğim çünkü şu anda açıklanan dosya sayısı yaklaşık 3 milyon falan gibi bir rakam ve bu dosya hala üzerinden geçiliyor. Bununla alakalı hani büyük ihtimal önümüzdeki haftalarda da bir gelişme olur diye ben tahmin ediyorum ve bununla alakalı konuşuruz. Ama şu ana kadar açıklananlar arasında yani gündeme hani en önemli olarak söyleyebileceğimiz nokta bu. Yani bu özellikle para ve güç sahibi insanlar biraz hani burada kendi bu bulundukları konumu bu şekilde suistimal etmiş ve Epstein de bundan faydalanarak onlara belli servisler sağlamış ve bu servisler sonucunda onlardan para olur, başka şey talep etmiş. Ve böyle bir sistem ağı kurmuş aslında kendisine. Tabii yani dediğimiz gibi o dosyaların üzerine hala geçilecek. Yani ben açıkçası Amerika'da böyle hala şeffaf, en azından belli bir seviyeye kadar bir şeffaflığın olmasını seviyorum. Çünkü böyle şeyleri biz anca böyle okuyarak anlayabileceğiz bazı şeyleri. Yani burada çünkü her şeyi yayınlamaları da güzel. Hani ortaya atılan yanlış iddiaları da görelim. İnsanlar nasıl birbirlerine işte iftira atmış onu da bilebiliriz. O da güzel, o da iyi bir şey. Yani onu da bilmek lazım. Aynı şekilde insanların hani yalan söylediği şeyler de ortaya çıkıyor. Bu bizi biraz daha bu konuda hani aslında Amerika'da biraz ümitlendiren bir şey oldu. Çünkü Amerika'da yani böyle çok çok şey bahsedilir bazen. Ya işte her şey böyle işte süpürülür böyle halı altına süpürülür. Hani çok dikkat çekmez falan önemli olaylar veya güç sahibi insanlar bir şekilde istediğini elde eder falan. Ama burada belli ki öyle bir ayrım yapılmamış gibi gözüküyor. Bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki haftalarda da eminim başka gelişmeler olur bu dosyalarda.
Yani dosyada ismi geçen kişiler suçlu anlamına gelmiyor. Dosyaların içerisinde her türlü dosyayı yayınlayın dedikleri için aslında suç teşkil etmeyen bir şekilde isminin geçtiği herkesin suçlu olarak görülmeyeceğini bize hatırlattın.
Evet.
Tabii ki bu önemli bir duyuruydu. Yani ortaya çıkan şeyler çok iç açıcı şeyler değil ama bunlar bugün olan şeyler değil.
Maalesef.
Bunlar çok eskiden o başlamış bir örgünün devamı. Tabii ki eylemlerin problemli olmasından öte bu eylemlerin bu kadar uzun süre devam ettirilebilmesi, devam ettiriyor olması ve bu kadar büyük bir güç odağı haline gelmiş olması, bunun arka planında acaba başka bir koruma kalkanı var mı, başka bir amaç var mı diye insanın aklına getiriyor, getirmiyor değil yani.
Yani evet, şunu söyleyeyim bir de onunla alakalı. Şimdi mesela Amerika'da hatırlarsan birkaç yıl önce de Me Too hareketi oldu. İşte birçok kadın çıktı ve dedi ki işte şu kişi bana şöyle suistimal etti, beni kullandı vesaire. Yani bunlar da mesela bu Me Too'dan önce bilinen şeyler vardı içlerinde. Bazıları yani hiçbirimizi şaşırtmadı. Hep söylentiler vardı ama burada bazen işte korkutma taktikleriyle, bazen o güç sahiplerinin yani o diğer insanları korkutarak veya burada işte mahkeme sürecini aksatarak. Çünkü Amerika'da maalesef şöyle bir şey var. Çok çok paranız varsa ve gücünüz varsa adalet bir yerde tecelli eder ama çok uzun süre alabilir. Ya çünkü evet, yani avukat, çok iyi bir avukatınız varsa onu gerçekten ciddi manada sekteye uğratabilir.
Geç
O yüzden böyle vakit aldığını ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü dediğin gibi yani bu mahkeme kararı 2008'de olmuş. Ondan önce de bir sürü olay olmuş. Bir de 2008'den sonraki mahkeme kararından sonra da hala yani bu ilişkiler devam etmiş. Yani ilginç bir aslında burada olay. Ama dediğim gibi maalesef biraz böyle saman altı edilmesi, biraz da işte bu adalet sisteminin bir şekilde yavaşlatılmaya çalışılması sonucu oluşan bir süreç görüyoruz. Yani tabii orada bir sürü mağdur insan da var. O yüzden onların mesela hepsinin üstü karalanmış. Bu da doğru bir şey tabii. Çünkü o insanların da bilgilerinin açığa çıkmaması lazım. Ama yani ciddi manada öğrendiğimiz şeyler oldu bununla alakalı. Bu tabii yani Amerika'nın belki de son yıllarında ki en önemli böyle açıklanan dosyalardan biri diyebiliriz.
Sadece Amerika'yı değil bütün dünyayı ilgilendiriyor. Birçok dünyadan farklı kesiminden insan, güçlü insanın da dosyada isimlerinin geçtiğini biliyoruz ama bunların ne şekilde geçtiğine dair tabii ki bilgiye hakim değiliz.
Evet, evet.
Evet efendim, AmerikaArtı kanalında gündemi değerlendiren Furkan hocamıza teşekkür eder. Bizi izlediğiniz için ve bizi takip ettiğiniz, bize destek olduğunuz için sizlere de ayrı ayrı teşekkür ederim. Lütfen hoş kalın, hoşça kalın.